Talha hocamdan duydum, Allah ona selamet versin. Manisa'da sevdiğim bir hocam. Bir kadıncağız diyor ki ya baktım böyle bir hadis var. Araştırdım diyor, Buhari, Müslim, Tirmizi, İbn-i Mace, Ebu Davud, Kütüb-ü Sitte'yi taradım diyor. Ya bu hadisi bulmadım diyor. Ya dedim teyze anne biraz yaşlı diyor. Dedim bu hadis yok. Nereden buldun? Hocam diyor ya baktım böyle millet çırılçıplak vaziyette geziyor diyor. Bu insanları korkutmak için ben uydurdum diyor. Yani Resulullah'ın hadisleri, Kur'an'ın o ayetleri bize yetmiyor. Sen bunu uyduruyorsun. Ya يقول sallallahu aleyhi ve sellem men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Her kim benim söylemediğim olan bir şey söylerse o zaman cehennemdeki yerini hazırlasın diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki burada ilmimizin garanti olabilmesi için mutlaka Kur'an ve sünnete uygun olması gerekiyor. İlmimizi oradan alacağız. Naam. İşte neden zaten bu tefrikaya düştük? Çünkü herkes böyle gelişi güzel bir şekilde hitap ediyor. İnanın öyle bir kişi biliyorum ki çok meşhur bir kişi. Yani adam öyle öyle cemaati var ki subhanallah. En son diyor ki ben o Allah dostuna bir gidersem diyor sen görürsün gününü diyor. Allahümme salli ala nebiyyina Muhammed. Öyle bir cemaati var ki ya ne elde ettik ya? Ya işte şirk, şirk, şirk. Allah bunu kabul etmiyor. Ondan dolayı buna dikkat etmemiz gerekiyor. İlmimizi akideden yani ilk önce Kur'an ve sünnetten olacak. İki, akideyi açıklayan kitap ve sünnet nasları ancak salih-i selefin aldığı gibi alınıp anlaşılır. Yani ashab-ı kiram nasıl anladıysa bu meseleyi bu şekilde anlayıp ve yaşarsak bu Kur'an ve sünnet çizgisinden kesinlikle nedir? Şaşmayız. Ve Kur'ancılar var. Ne diyorlar? Kur'an bana yeter. Bana Kur'an bana yeter diyor. Sünnet gerek yok diyor. Sünneti inkar eden sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatini inkar edecektir. İsa aleyhisselamın nüzulünü inkar edecektir. Kabir azabını inkar edecektir. Her şeyi inkar edecektir. Ne diyor? Yani sünneti inkar eden tek kelimeyle Kur'an'ı inkar etmiştir. Bazı alimler diyorlar ki bu El-Cebriye, El-Dürziye, El-Kadiyaniye, El-Butriye, El-Abtariye, El-Haseniye, El-Hüseyniye ile beraber bu Kur'ancılar da geçiyor. Niçin? Çünkü Kur'an bana yeter dediği için. Çünkü sünnet aynı zamanda bir vahiy. Hani Allah diyor ya وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Resulüm kendi heva ve hevesinden konuşmaz. Allah Tebareke ve Teala emreder, o da bu şekilde konuşur. Dolayısıyla hem Kur'an'ı hem sünneti alacağız. Zaten Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem teraktu fikum ethneten in temessektum bihinne lem tadillu ebeda. Ey ümmetim, size iki şey bıraktım. Bunlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe sapmanız mümkün değildir. Ve bunlar nedir? Kur'an ve sünnetimdir diyor sallallahu aleyhi ve sellem.